Kıymetli arkadaşım, geleceğin fakültelisi yine yepyeni bir videoyla karşındayız. Malum son iki hafta kaldı ve bu son iki hafta çok iyi değerlendirilmeli ve bu son iki haftayla alakalı neler yapabiliriz'i biraz konuşalım istedim ve böyle bir video paylaşmak, böyle bir video çekmek istedim. Son haftalarda yapılan doğrular, özellikle o son süreçte, son on beş günde, son on günde doğru çalışmalar, doğru hareketler hakikaten ondan önce yaptığımız birçok şeyin üzerine çok güzel net sıçramalarına sebep olabiliyor. Ve bizim de istediğimiz şey bunun yaşanması zaten. Ama aksine maalesef yanlış çalışmalarda, e, sıkıntıya sokabiliyor bizleri ve yaptığımız, daha öncesinden yaptığımız birçok doğru şeyin de heba olmasına sebep olabiliyor. Çok uzatmadan çok önemli gördüğüm birkaç noktayı söylemek istiyorum sizlere. Lütfen bu e, noktalara siz de ağırlık verin ve e, bu son günlerde biliyorum heyecan katsayısı her geçen gün giderek artacak. Bu aynı zamanda bu psikolojik süreci yönetme işi e, kolay olmayacağını elbette biliyorum ama eğer programlı bir şekilde gidersek, ne yapacağımızı bilerek masanın başına oturursak ya da o güne başlarsak heyecanımızın bizi kontrol altına alması çok çok daha zorlaşır. Ne yapacağını bildikten sonra e, içimizde bir karamsarlık oluşma ihtimali çok daha aza iner. Dolayısıyla e, bugün acaba ne yapsam düşüncesiyle boşa getir, geçireceğimiz vakitlerden tabii ki tasarruf etmiş oluruz. O yüzden programlı çalışmayı lütfen ama lütfen önceleyin. Bu benim size ilk ama belki de en önemli tavsiyem. Son iki haftada lütfen ne yapacağınızı bilerek başlayın tüm günlere ya da masaya oturduğunuzda ne yapacağınızı bilerek oturun. Bunun dışında söyleyeceğimiz bir başka şey de şu. Bu son iki haftada lütfen önünüzde kalan her zamanın yeterli bir süre olduğuna ikna olun. Çünkü en kötü düşünce, insanın içini kemiren düşünce, bu kadar zamanda ne yapılır ki? Zaten ben bu kadar zamanda bir şey yapamam. İki haftada bir şey yapamam ifadesi, düşüncesi sizlere yapacak, yapabilecek e, olduklarınızdan da eder sizleri. O yüzden lütfen önünüzde kalan her sürenin yeterli olduğunu düşünün. Önünüzde kalan her zaman diliminde yapılabilecek maksimum şeyi yapmaya çalışın. Bu çok önemli. İkinci detay. Peki ne yapacağız? Günlerimizi nasıl geçireceğiz?
Ben her gün mutlaka bir denemeyle e, başlamalısınız diyorum. Hatta ben hani özellikle şunu da belirteyim. Üyelerimize özel paylaşmıştık. sekiz tane yeni format deneme. yedi tanesini paylaştık. Bir tanesini zaten önümüzdeki hafta sınavdan önce, sınavdan bir hafta önce paylaşmayı planlıyorum. Kendi sınavdan önceki pazar günü güzel bir prova, son bir prova yapmış olursunuz kendinize. E, onları mutlaka indirin ve e, çözün. Aynı zamanda soru tahmin kamplarını başlatacağız. E, yarından itibaren soru tahmin kampımız başlıyor. Soru tahmin kamplarını da oradaki soru kalıplarını mutlaka inceleyin. Ama bir deneme çözerek başlıyoruz. Şimdi denemeyi çözdükten sonra sadece olay deneme çözmek değil, bu zaman dilimlerle bana çokça şu sorunun geldiğini e, görüyorum. Hocam kaç deneme çözelim günde diye. Günde birkaç deneme çözmek şu anda bence gereksiz. E, hatta hiçbir zaman öyle bir e, ihtimal bence e, hiç e, ortaya konmamalı. Günde birkaç tane deneme çözmek de bizim işimiz. Bir tane deneme çözmek ve o denemeden e, güzel bir ders almak, güzel çıkarımlar yapmak, eksiklerimizi orada güzel tespit etmek. E, bu sadece konu eksiği olarak da düşünmeyin bunu. Hani sınavda strateji planlamasını da deneme yaparken yapmalısınız. Yani önce matematikten başlıyorsunuz, Türkçeden başlıyorsunuz. İlk on soruda mı sıkıntınız var? Yoksa problemler mi çok fazla oyalıyor sizi? Nasıl e, acaba daha az zamanda daha fazla soruya bakabilirsiniz? Bunların da yollarını arayın ki deneme çözmenizin size tam anlamıyla faydası olabilsin. Ama en tabii ki önemli kısmı konu eksiğinizin olduğu kısımları iyi belirlemek ve eksik gördüğünüz konuları güzel bir şekilde şöyle bir yarım saatlik bir analizde ortaya çıkardıktan sonra o konularla alakalı şöyle oturun bir, bir saat farklı kaynaklardan, farklı kitaplardan bir tekrar testi çıkarın kendinize. Ya da daha önce çözdüyseniz de yaklaşık bir ay oldu biz onu yapalı. E, bence çözmenize bir zarar yok. Biz bizim kanalda e, otuz günde tekrar kampı yapmıştık. otuz günde tekrar kampını P D F'lerini alarak da çözebilirsiniz. Orada biz konu konu ayırmıştık zaten. Ama eksik gördüğünüz konularla alakalı en az bir test çözmeye çalışın. Çünkü sadece bir tane soru, e, o konuyla alakalı bir tane soru sizin zihninizde o bilgileri geri çağırmanıza yetmez. Dolayısıyla bir test çözerek o konuyla alakalı en az şöyle zihninizi bir yarım saat meşgul ederek tabiri caizse zihninizdeki o bilgisayardaki o klasörü bir açın. Dolayısıyla sadece birer konuluk değinmeleri denemede yapıyorsunuz zaten. Oradan yaptığınız şeyler, çıkardığınız çıkarımlarla da o denemelerde yaptığınız çıkarımlarla o testler sizin ciddi anlamda son zamanlarda unutmuş olduğunuz birçok konuyu aynı anda hatırlamanın sebep olacak. Bu da netlerinizde çok güzel sıçramalar, sıçramalara sebep olabilecek. Ben çok fazla şahit oldum buna.
Yani sabah kalkıyoruz, bir deneme yapıyoruz ve o denemenin analizini yaptıktan sonra e, mini denemeler diyeyim ben ona. Mini denemeler şeklinde birkaç tane konu belirleyip, iki ya da üç tane konu belirleyip kendinize o konuların tekrarını yaparak o konularla ilgili eksiklerinizi kapatmaya çalışıyorsunuz. Son uzatmadan son bir de şuna dikkat edin. E, o mini denemelerde ve daha sonra o mini denemeleri iki turda, iki sette yapabilirsiniz bir günde. E, lütfen ama lütfen oturumlarınızı çok kısa tutmayın. Asgari en az iki buçuk saat oturun o masada ve yanınızda tıpkı denemede olduğu gibi telefon olmasın, çay ve kahve içmeyin. Sanki sınavdaymış gibi yapın bundan sonraki her çalışmanızı. Çünkü bunu bedeninize ve zihninize öğretmek zorundasınız ve bu ancak ve ancak yaparak, yaşayarak öğrenilebilecek bir şey. O yüzden asgari en az iki buçuk saatlik oturumlarla yapın tüm çalışmalarınızı bu iki hafta boyunca. Diyelim ve sizin de sorularınız varsa yorumlar kısmına e, yazarsanız mutlu oluruz diyerek vedalaşalım. Videoyu da beğenip abone olursanız ayrıca mutlu edersiniz bizleri. Onu da söyleyelim. Son hatırlatma, dediğim gibi üyelerimize özel katıldan e, siz de ulaşabilirsiniz. Denemeleri muhakkak bence ulaşın. Çok güzel denemeler oldu. O yeni format denemeleri de mutlaka çözün diyelim ve vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.